Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni dünkü videoyu herkes sonuna kadar izlemiş, çok teşekkür ediyorum. Hepinize. Bugünse herkese tazminat geldi. Onu göstereceğim. Bir de mücadele oynayacağız. Videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. O zaman hemen videomuza geçelim. Dün bildiğiniz üzere John Cena mücadelesi geldi ve maça girilmiyordu. Herkeste aynı sorun vardı ve Brawl Stars bugün herkese tazminat verdi. Tazminatı almadan önce ücretsizleri toplayalım. Evet arkadaşlar, ücretsizleri topladık. Gördüğünüz gibi iki tane ücretsiz tazminat olarak verilmiş yengeç parası var. Hemen alalım.
Uh, thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but D C where I reside now. Put the time in while you always yelling time out.
Tüm ücretsiz yengeç paralarını aldık. üç yüz seksen paradan dört bin paramız oldu.
Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch, and my presence so humongous, you would think that Hagrid's in it.
Bakalım neler alabileceğiz.
Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have him yelling fall back. And I've always been ahead like an effing ball cap. Man, I came in the game like, whoa. Got a couple chains on me cause I like gold. They told me I'm the best and I told them I 'cause when I'm in your town, every ticket I sold.
Elmasım biraz daha çok olsaydı alabilirdim aslında, güzel teklif.
Yo, they saying I'm the man. Facts, bro. Facts, lot of haters, tell me where they at, though. They at, I'm the new pop, all I do is rap, though.
Süper fırsat teklifini alabilirim aslında.
Yup. Want me on your song, throw a couple stacks, yo.
Hatta alalım direkt.
Woo. Everybody wanna do the same thing. Yup. That's why we ain't on the same page. No. Do my own thing, and I maintain. Woo. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream.
Sizce ne çıkacak, yorumlara yazın, doğru bilenin yorumunu sabitleyeceğim.
Going mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. I'm going mainstream. Mainstream. Flow like water, so I'm going mainstream. Yup.
Evet arkadaşlar, şimdi ise John Cena mücadelesini oynayalım. Birkaç el.
Damn.
Dinamike karakteri burada bayağı iş yapıyor. Almanızı öneririm.
Flow like water, so I'm going mainstream.
Hemen maçımıza geçelim.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. Go wish. Go wish.
Maç çok hızlı bitti. İyi oynadık. Elimize sağlık.
Go wish. Go wish. Go wish.
Son maçı Bull karakteriyle oynamak istiyorum. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim.
Versace on my wrist, baby, make a wish.
Yorumda Bull yazarak kendinizi belli edebilirsiniz.
You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. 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 Versace.
Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.